Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan O'dur. Her biri bir yörüngede yüzüp gidiyor. Güneşin sabit olmadığı, belli bir yörüngede yol almakta olduğu bir başka ayette de şöyle bildirilmektedir. Güneş de kendisi için tespit edilmiş olan bir karar yerine doğru akıp gitmektedir. Bu üstün ve güçlü olan bilenin takdiridir.
Kur'an'da bildirilen bu gerçekler çağımızdaki astronomik gözlemlerle anlaşılmıştır. Astronomi uzmanlarının hesaplarına göre Güneş, Solar Apex adı verilen bir yörünge boyunca Vega yıldızı doğrultusunda saatte yedi yüz yirmi bin kilometrelik muazzam bir hızla hareket etmektedir. Bu, kabaca bir hesapla Güneş'in günde on yedi milyon iki yüz seksen bin kilometre yol kat ettiğini gösterir. Güneşle birlikte onun çekim sistemi içindeki tüm gezegenler ve uyduları da aynı mesafeyi kat ederler. Ayrıca evrendeki tüm yıldızlar da buna benzer planlı bir harekete sahiptirler. Tüm evrenin bu şekilde yörüngelerle donatılmış olduğu yine Kur'an'da şöyle haber verilmiştir. Özen içinde yollar ve yörüngelerle donatılmış göğe andolsun.